Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni hatırladınız mı? Ben Fitnat. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Kaç abone olduk? Dün baktım. Hala 60, 66'yız. Lütfen. Hemen şurada. Tam olarak şurada. Bir beğen. Onun altından da bir abone ol. Bildirimleri de aç. Ve bu sayede bildirimleri açtığından dolayı videolarımızdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabileceksin. Mutlusunuz değil mi? Eğer mutsuzsan ben bugün video çekmeyeyim. Neyse, lafı fazla uzatmadan hemen başlıyorum. Benim arkadaşım yok ya. Ben arkadaş bulmam lazım. Benim niye hiç arkadaşım yok? Bana niye arkadaş olmuyorsunuz? Benim arkadaşım olmasın mı? Bir arkadaş için bunları çok mu görüyorsunuz be? Arkadaşın olsun diyenler video like, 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 like. Like'lar geldi, o zaman videoyu kesip hemen yeni bir tane arkadaş bulalım. Evet, kendime yeni bir tane arkadaş buldum. Merhaba, benim adım Kayu. Umarım bu videoya like gelir. Bu videodaki like hedefimiz, hadi bu videodaki like hedefimiz 6 olsun. Hep birlikte 70 aboneye. Evet. Evet, Kayu'yu duydunuz. Hadi bunun üzerine bir 70 aboneye bulalım. Hadi hadi. Neyse. Senaryomuza geçiyoruz arkadaşlar. O zaman geçiş başlasın. Merhaba Kayu. Merhaba Kayu. Merhaba. Arkadaş olalım mı? Olur. Neden olmasın? Hı? Şöyle yapalım. Tamam. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Ben de çok memnun oldum. Gel beraber parka gidelim. Tamam. Geldik parka. Oh, mis gibi hava. Evet ya. Oh, mis gibi. Uy, düştüm. Oh, kalk.
Bir dakika, biz bu videoda başlatma yap. Ya. Tamam, başlatmayı şimdi yaptık. Pardon, unutmuşuz. Evet galiba. Hadi bir tane çiğ köfte dürüm alıp da yiyelim. Tamam. Tin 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 tin. Tin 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 tin. Oo, çok lezzetliydi. Hadi oturup yiyelim. Nam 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 nam. Sakın düşmesin. Tamam, ben düzeltirim. Nam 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 nam. Tamam. Dedik şimdi. Biz nereye gidelim? Benim bildiğim yer var. Oraya gidelim. Neresi? Olur. Hemen gidelim. Oy. Galiba bayıldı. Elif. Sırtıma alıp hastaneye götürmem lazım. Arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Oh, getirdim. Oh, çok mutluyum ya. Teşekkürler. Rica ederim. Bak, burası benim evim. Çok güzelmiş. Evinde farklı oda var mı? Var. Nere? Başka oda yok ki. Sadece salon var. La. Sen bana ne cüretle çakarsın ha? Sen bana ne cüretle çakarsın be Yusuf? Kaçtı.
Bana bakın lan. Ben dış ses. Ne oldu dış ses? Ne oldu dış ses? Bana bakın oğlum. Hepinizi gebertirim lan. Abi sana ne yaptık ki? Ne yapmadınız? 2 saattir kedi köpek gibi kavga ediyorsunuz. Tamam, bir daha etmeyeceğiz. Mikrofon istiyor. Kayo. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen. Elif'le benim kavgamı ayırmak için yardımcı olunuz. Şaka şaka. Ama lütfen yardımcı olun yani. Emeğimizi boş harcamıyoruz biz. Abone sizin için küçük ama benim için çok büyük bir şey. Başarıya hep beraber gidelim. Başlat. Elif neredeyse ölme derecesine geldi. Sen bana ultra mega yoğun bakıma mı yatırmaya çalışıyorsun? Gebe! Kayu kaçtı. Evet. Neyse. Bir şey yok ya. Bu arada niye habire şöyle yaptığımı söyleyeyim. Kayu'nun şapkası habire düşüyor. O yüzden böyle yapıyorum. Neyse. Evet, benim sadece tek bir özelliğim yok. Bir sürü özelliğim var. Kayu. Bunu bilmeni de çok isterim. Vurdum mu yere yapıştım. Yapıştım. Ulan bana bak. Beni sinirlendirmeyin. Çaktım yere yapışın. Yapışmadım. Bana bir şey olmaz. Buş. Ulan ne bir şey olmaz be. Hadi beni ırmağa götür. Tamam. Bin. Deh dıgıdık koçum koçum çum deh dıgıdık dıgıdık. Deh dıgıdık koçum koçum koç. Deh dıgıdık dıgıdık. Deh dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık koçum deh dıgıdık dıgıdık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bunlar da gitsin.
Arkadaşlar, Kayu ve Fiknat'ın dediğine göre abone olmanız lazım. Lütfen, çok küçük bir hareket. Hemen like atıp abone ol tuşuna basıyorsun. Sizin için küçük, benim için çok büyük bir adım. Hep birlikte 70 aboneye ulaşmaya var mısınız? Kendinize iyi bakın. Bye bye.